Herkese merhabalar. Sizi bugün Atina'nın Urlası diye benim adlandırdığım <clears throat> Varkiza'ya götüreceğim. Ben güney bölgesinde yaşıyorum Atina'nın. Argyropoli'deyim. Buradan aşağı yukarı 20 dakikalı, 20-25 dakikalık bir mesafe var Varkiza'ya. Tam şu anda ara yoldayım. Vulagmeni'yi bitirdim. Şimdi tırmanıyorum, birkaç virajdan sonra Varkiza'ya doğru iniyor olacağım. Arkamda gördüğünüz yerler genelde kayalık. Yazında denize girebileceğiniz, böyle biraz tırmanarak, daha önce bahsetmiştim. Çok güzel plajların olduğu bir yer. Şansıma da bugün 2 Kasım olmasına rağmen 23 derece harika güneşli bir hava var bugün Atina'da. Hadi Varkiza'ya gidelim. Her zamanki gibi park konusunda şanslıyım. Hemen girişinde, Varkiza'nın tam girişinde bir park yeri buldum. Şuraya park ettim. Sevgili dostlar, Varkiza hakikaten hani çok güzel bir yer. Çok yakın, Atina'nın merkezine çok yakın. Burada çok lüks konutlar var. Güzel yerleşim alanları var. Şimdi birazdan onlardan da göstereceğim. Denize gireceğiniz harika bir yer. Ayrıca liman var, küçük bir liman. Burada genelde insanlar yatlarıyla da gelip burada konaklıyorlar. Ayrıca dediğim gibi gayrimenkul açısından da Golden Visa için değil ama hani yaşamak için ya da yatırım yapmak için gerçekten güzel bir lokasyon olduğunu söyleyebilirim. Şimdi biraz sahil kenarında yürüyeceğim. Ondan sonra belki bir şeyler yer içerim. O arada da sohbete devam ederiz.
Özellikle Atina'da çok fazla <coughs> merkezde diyebilirim veya birçok bölgesinde çok fazla yeni inşaata rastlamazsınız. Ama işte burada Athens Riviera denilen bir bölge var. O Athens Riviera'da Palio Faliro'dan başlar. O deniz kenarı dediğimiz hem güneye doğru inen kıyı. Buranın tabii en sonunda Vouliagmeni'den de sonra birkaç virajdan sonra Varkiza'ya gelirsiniz. Varkiza'da çok lüks, çok güzel yeni inşaatlar var. Fiyatları konusunda da daha sonra bilgi verebilirim belki. Bu konuyla ilgili birkaç video daha da yapacağım. Hatta lüks konutlarla da ilgili sizlere güzel videolar hazırlayacağım. Böyle bir planım var. Yani yeni ve lüks konut Varkiza, lüks konut için Varkiza iyi bir lokasyon. Kasım 2. <laughs> Arkamda hala insanlar gördüğünüz gibi denize giriyorlar. Hakikaten girilir yani. Bence su da sıcaktır. Çok da güzel. Orada da bir tane martı vardı, balığı götürüyor. Bu lokasyon, <clears throat> bu ve aşağısı biraz daha özellikle Sunyo'ya kadar. Bu bölgeler belki şeylerin ilgisini çok çekebilir, çekiyor da. İnşaat yapmak isteyen firmaların. Gerçi arsa fiyatları oldukça yükseldi. Burası çünkü Athens Riviera'nın artık çok güzel bir lokasyonu. Ama yine de hala bence değerlendirilebilecek güzel arsa seçenekleri var. Çok denize yakın olmasa da tepede yerler olduğunu biliyorum. Şimdi deniz kenarında bir yere oturdum. Zaten bir sürü deniz kenarında yerler var. Burası Esplanade Seaside diye bir yer.
Bir pankek söyledim. Sabah daha erken. Sabah derken tabii 1'e çeyrek var saat. O yüzden böyle ağır yemek olayına girmedim. Şimdi size burada şey anlatmak istiyorum. Bana genelde sorulan sorulardan bir tanesi şu oluyor. Benim çünkü müşterilerim çoğunlukla buraya gelmeden satın alım yapıyorlar. Dolayısıyla burada bu nasıl çaymış ya? Sallama çay tabii. Ha. Ha, ama güzel. Ha, hoşmuş. Böyle bir sallama çay. Genelde peki nasıl güveneceğiz, nasıl alacağız diye sorular geliyor. Sevgili dostlar, Yunanistan'da gayrimenkul alımı yaparken işin %50'si emlak danışmanı, çalıştığınız emlak danışmanı daireyi seçerken sonrasında esas önem kazanan nokta avukatınız. Çünkü alacağınız yerle ilgili araştırmayı, oluru, yeşil ışığı her zaman avukat kanalıyla alıyorsunuz. Yani işte bir de en çok sorulardan bir tanesi şu oluyor. Nedir? Efendim tapu nasıl kanıtlayacağız evin bize ait olduğunu? Türkiye'deki gibi bir böyle vesikalık fotoğrafınızın olduğu bir tapu yoktur burada. Burada ona kontrat denir. Kontrat yapıldıktan sonra da bir çıktı alıp o da tapu yerine geçen bir kağıt vardır. Ama esasen sizin sahipliğinizi belirleyen şey o yapılan kontrattır. O kontratla orada sizin o dairenin hakkınız olduğu zaten yazılır. Kontratlar da bu arada çok enteresandır burada. Gayrimenkulün bütün özgeçmişi yazar. Yani ilk arsadan kim alındı, arsa kim yaptı, onun üzerine inşaata kaç yılında yapıldı, eğer kat çıkıldıysa hangi kat çıkıldı, hangi tarihte çıkıldı, nereler yasallaştırıldı sonra gibi gibi birçok şey yazar. Yani gayrimenkulün künyesi yazar aslında. Şimdi biraz burada buranın meşhur sayfasında, bu bizdeki sarı sayfaya benzer bir site var. Emlak sitesi. Orada bakalım kaç paraymış burada yerler. Burada ilk mesela bir mezonet var. 111 metrekare 790 bin euro. 107 metrekare 2+1 610 bin euro. O bir villa tipi bir yer var. 1 milyon 600, 1 700, 1 milyon 700. Ve bunlar yeni değil sevgili dostlar. Yeniler de var. Onlar da 645 bin euro ama onlar muhtemelen bir yıl, 1,5 yıl sonra teslim edilecek. Eski 53 metrekare 285 bin euro var. 570. Evet. Şeye bakalım. Yeni yerlere bakalım. Bakalım yeni. Evet. Year of construction. Diyelim ki 2024 diyelim hadi.
Evet, 500 tane şey çıktı. 900 bin euro, 100, 2 milyon 100, 200 metrekare. Ama dediğim gibi havuzlu villalar var, 1,5 milyon. Bu civarda fiyatlar. Ama bu birçoğu tahmin ediyorum ki daha projeden satışta. O yüzden bu fiyatlarda hep muhtemelen hem vadeli ödeme ya da pazarlık yapılması kuvvetle muhtemel. Pankek, yumurtalı, somon balıklı pankek yedim. Hiç fena değildi. Gayet güzel. Balık yine hani ilk söylediğimde çok yakışmazmış gibi geldi ama bence başarılıydı. Yalnız daha başarılı olan sallama çayıydı. Bizim demleme Türk çayına acayip benziyor. Buraya gelir de sallama çay diye mutsuz olmayın. <laughs> Tadı bizim ne o? Sallama, demleme çaylara çok benziyor. Atina'ya geldiğinizde Varkiza'ya gelir misiniz bilmiyorum. Bir arabayla işte dediğim gibi merkezde bile olsanız aşağı yukarı bir yarım saatlik bir mesafe. Hani kalıyorsanız, her yeri gördüyseniz bir pazar günü kahve içmek için ya da işte burada balık restoranları falan da var. Balık yemek için deniz kenarında gelebileceğiniz güzel bir lokasyon. Şimdi <clears throat> ara sokaklarına daldım arka tarafa, deniz tarafından. Buralar çok sakin. Satılık yerler, villalar var. Ondan sonra yani şehrin neredeyse içinde bir adeta sayfiye yeri gibi düşünebilirsiniz buraları. Hakikaten sayfiye yeri, böyle inşaatlar var. Yeni temeller kazılıyor. Evet, enteresan.